Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin ve altın, gümüş, BIST yüz analiziyle beraberiz. Ee, Bitcoin güzel bir sabaha uyandık arkadaşlar. Bitcoin'de on yedi bin bandını nihayet denedik. İlk denememiz başarısız oldu. Red yedik. on yedi bin direncinden red yedik arkadaşlar. Ee, on yedi binin üzerinde yapacağımız kapatmada bir diğer direnç alanımız on yedi bin beş yüz otuz. Daha sonra da on sekiz bin beş yüze kadar herhangi bir direnç yok arkadaşlar. Alta doğru destek noktamız, kısa vadeli konuşuyorum arkadaşlar. Şu an on beş dakikalıkta bakıyorum. Ee, şurada bir saniye on altı bin, e, yani hemen hemen on altı bin üç yüz bandında arkadaşlar. Kısa vadeli diğer bir destek noktamız var. Yani Bitcoin on yedi bini kıramazsa on altı bin üç yüze geri çekilme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, on altı bin üç yüzün altında yapacağı kapatmada ise on beş bin altı yüz diğer destek noktası. Saatlik grafikte R S I biraz şişmiş, geri çekilme normal. Yani bu kısa vade destek dirençleri takip edenler zaten kazanıyor arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda şu anlık yani günlük grafikte bir uyumsuzluk vardı. Bundan bahsettik, pozitif uyumsuzluk. Haftalık grafikte bir pozitif uyumsuzluk var. Yani çok olumsuz bir haber gelmezse Bitcoin bazında, kripto para bazında artık bizim yirmi bin yirmi iki binleri falan bir denememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bakalım yani olumsuz bir haber gelmezse. Çünkü haftalıkta dev dişi gibi uyumsuzluk var. Biliyorsunuz haftalıktaki uyumsuzluklar yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz çalışır arkadaşlar. En son mesela şuralarda değil mi nakite geçmiştik. Neden? Çünkü haftalıkta dev gibi uyumsuzluklar vardı. E, negatif uyumsuzluklar vardı. Şimdi dev gibi pozitif uyumsuzluklar var. E, yani olumsuz bir haber akışı gelmezse piyasa pozitife dönecektir arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Bitcoin dominans işte ya bu dominans beni ürkütüyor yani. Hani Bitcoin düşerken yükselse en azından derim ki şu an altcoin'lerde çok güzel hareketler görebiliriz. Yani gene altcoin'lerde hareket göreceğiz. Bundan e, şey yok yani. Hani Bitcoin güzel devam ederse altcoin'lerde hareket görülür ama çok riskli duruyor. E, çünkü dominans kırk seviyesinde arkadaşlar. Yani e, biliyorsunuz ayı piyasalarında dominans e, en az ellileri altmışları görmeli ki e, bir sonraki boğada altcoin'ler çok daha güzel yükselişler yaşayabilsin. Ama şu anlık dediğim gibi dominansta da kırk otuz beş direnci var. Onun üzerinde de kırk bir on dört direnci var arkadaşlar. Bunu takip edebilirsiniz. U S D T dominans sekiz nokta sıfır iki desteğini milimetrik test etti. sekiz nokta iki, yani sekizin altında kapatma yapabilirse U S D T dominans yedi nokta yetmişe kadar bir düşüş daha görebiliriz. Bu da arkadaşlar piyasaya gene pozitif yansıyacaktır. D X Y en son yüz beş bandından milimetrik desteğini almıştı. Yani burada tutunmaya çalışıyor. Bizim işimize gelen, yani piyasa açısından pozitif olabilecek durum D X Y'nin buranın altında kapatma yapabilmesi arkadaşlar. Buranın altında kapatma yaparsa D X Y yüz beşin altında bizim için çok iyi olur. Yoksa yüz sekizi kadar deneme ihtimali var. Hele bir de şurada ikili dip oluşturursa hem altın, gümüş, kripto için çok iyi olmaz arkadaşlar buradaki ikili dip formasyonu. Umarım bu böyle bir formasyon olmadan yüz beşin altında kapatma yapmayı başarabilir arkadaşlar D X Y. Ondan sonra güzel günler tekrardan bizi bekliyor demektir. Bitcoin'de kısa vadeli olarak konuştum. Ee, yani Onun dışında e, Ethereum dominansa bir bakayım. Ethereum dominans da altcoin'lerin lehine ilerliyor. on sekiz altmış üçün üzerine atmış. E, şu an hedefi yirmi elli sekiz görüyor. Alt, e, yani Ethereum dominansı yükseldiğinde genelde altcoin'lerde yükselişler görebiliyoruz arkadaşlar. Kısa vadeli geri çekilmeleri, yatay hareketler normal. E, takip edelim, takipte kalalım. Şu an saatlikte birçok yapı. Mesela Bitcoin'e de açıp bakarsam saatlikte e, boğa bayrağı oluşturuyordur. Birçok altcoin'de de aynı durum var. İşte saatlikte sert bir mum, daha sonra bir boğa bayrağı, ondan sonra boğa bayrağı yukarı yönlü kırılırsa tekrar bir yükseliş tarzında bir şeyler olabilir piyasada arkadaşlar. Bu açıdan da takipte kalalım. Şimdi benim takip ettiğim altcoin'lere bir bakalım arkadaşlar. Ethereum ne durumda? Ethereum'a şöyle bir bakayım. Ethereum e, güzel, bin iki yüz elli direncinin üzerine atmış. Şu an Ethereum'daki hedefte bakın e, bin üç yüz seksen olarak gözüküyor. Neye bakın dedim. Şu düşen trendleri geçen hafta konuşmuştuk. Bak bu düşen trendler kırıldı. Mesela Mask Coin'de de vardı aynısı. Kırıldı, çok güzel yükseldi. Ethereum kırıldı, güzel yükseliyor. Şu an bin iki yüz elli destek, bin üç yüz seksen hedef arkadaşlar. Ethereum'da da bilginiz olsun. Dogecoin var. Bakın Doge, B N B, Mask, bunları çok sürekli konuşuyorum. Ee, bilmiyorum değerlendiren var mı? Değerlendiren varsa da yoruma yazsın. En azından boş yere konuşmadığımın bilincinde olayım ben de. sıfır yüz on bir bandı arkadaşlar. Direnç üzerinde kapatırsa sıfır bin iki yüz elli. Diğer hedefi burada da arkadaşlar. E, alta doğru desteği de sıfır dokuz yüz elli bandı arkadaşlar. Dogecoin'in. B N B Coin'e bakalım burada. B N B Coin ne durumda? B N B Coin'e de şöyle baktığımda arkadaşlar, işte B N B Coin şu an biraz yatay gidiyor. Dolayısıyla biraz geriden hareket edebilir. B N B'de e, yukarı yönlü özellikle üç yüzün kırılımıyla birlikte e, ilk önce üç yüz onlara, daha sonra üç yüz onlarda kırılırsa üç yüz otuzlara kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Çünkü birçok altcoin'de yükseliş gördük. Şu an B N B resmen ölü taklidi yapıyor. B N B bu tür taklitleri sever. Bakalım neler yapabilecek buradan sonra. E, destek iki yüz seksen beş, direnç üç yüz arkadaşlar. Mask Coin, e, dün Twitter'dan da yazdım. Bazı arkadaşlar beni Mask Coin'i şillemekle suçluyor. İşte ne bileyim, Mask Coin'den ben e, sponsor ücreti almışım. O yüzden millete mal kitliyormuşum. Allah aşkına arkadaşlar, yaklaşık Mask Coin'i yani şuralardan beri konuşuyoruz. Yani şu seviyelerden beri, şu seviyelerden beri Mask Coin konuşuyoruz yani. Bak şuralardan beri Mask Coin konuşuyoruz. Hadi buradan aldım bak, ben konuştuğumdan beri aldın. E şu an gene kârdasın. Bu mu yani mal kitlemek? E daha düşük seviyeleri gördü. Özel video çektim. Özel videoda belirttim. Yorum olarak bile belirttim arkadaşlar. Mask Coin'in anlık fiyatı benim videoda incelediğimin altında mesela şurada görüyorsunuz. Yani mal kitlemek böyle bir şey mi? Ben anlamıyorum. Şu an anlık fiyatı bak dokuz gün önce iki nokta kırk bir. Ya Allah aşkına böyle bir mal kitleme olabilir mi ya? iki nokta kırk, bak geldim şuradan anlık fiyatına. Şuradan bu şekilde al. yüzde kırklık mal mı kitledim? yüzde kırk karlık mal mı kitledim ben şimdi insanlara? Gerçekten insanları anlamak çok zor. Ölü piyasada mesela en son Twitter'da paylaşmıştım gene bir ara. E, Max Coin'de üç hafta içerisinde arkadaşlar benim şey bir beklentim var yazmıştım. E, üç nokta kırk direncini denemesini bekliyorum. Şuradaki düşen trendi kırıp bakın.
Nerede? O sıra iki yetmiş sekizde, daha sonra daha fazla düşüyor. iki elli ikiye kadar düşüyor. Oradan topluyor yani. Hani benim dediğimde bile almış olsan yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe yakın bir kar oranın var. Ölü bir piyasada, her şeyin battığı bittiği bir piyasada yüzde yirmi, yirmi beş kar ettiriyorsun. Ama gene de adın mal kitle diye çıkıyor ya da reklamla işbirliği yapıyor diye çıkıyor. Yazık, günah. Şimdi arkadaşlar Mascoin'de şu düşen trendi artık bir kaldıralım şuradan. Ee, şöyle düşen trendi bir kaldırayım. Mascoin'de şu an arkadaşlar şu, ya şu bant biraz direnç yani. Şöyle söyleyeyim. Ee, üç kırk ile üç elli arası direnç arkadaşlar. üç kırk, üç kırk, üç elli arası şurası bir direnç alanı bak. Ben benim de mesela üç elli birde short'um vardı. Short emir girmiştim. Hani oraya gelirse red yer diye düşünüyordum. Ee, tam üç doksan beşten dönmüş. Ee, üç elli üzerinde kapatırsa diğer hedefi üç seksen altı olur. Şu an destek noktası da üç nokta sıfır üç bandı arkadaşlar. Mascoin'de bilginiz olsun. Mascoin'de de bu seviyeleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında altın, dolar, gümüşe gelelim. Ee, şöyle gram altına baktığım zaman arkadaşlar gram altın şuradaki düşen trendi, e, tam böyle kırdı derken buradan yeni bir düşen trend oluşturdu bize şu şekilde. Artık şu, şuradan gelen düşen trendi takip edeceğiz. E, buranın kırılımıyla birlikte bin altmış, daha sonra da arkadaşlar bin yetmiş seviyeleri gram altında hedef alta doğru destek noktamız bin otuz sekiz, bu, bu bin otuz sekiz bin kırk seviyesi sürekli korunuyor. Buralarda pozitiflik devam edecektir diye düşünüyorum ben şahsen. Ee, onun dışında arkadaşlar gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte daha düşen trendi hiç denemedi. on üç on üç direnç, orayı gene e, olumsuz bir haber gelmezse piyasalara deneyebileceğini düşünüyorum şahsen. Onun dışında arkadaşlar e, mesela BIST yüze bir bakalım. E, ama şu Sasa'yı konuşayım. Arkadaşlar şimdi mesela Sasa mağdurları diye tweet açmışlar. Abi siz Sasa mağduru değilsiniz. Siz Sa- Sasa safısınız. Niye? Yani bak, yani şuraya bak ya. Yani şu ortalama yani Eylül'den bu yana yüzde kaç? Yüzde iki yüz elli yükselmiş ürüne giriyorsunuz. Sonra Sasa mağduru diye böyle mağduriyet edebiyatı yapıyorsunuz. Cahillik yapıyorsunuz. Yapmayın abi. Ve eğer bu kadar yüksekten yani bir iki ay içerisinde iki üç x yapmış mala giriyorsan o malın sana kilitlendiğini, yani o malın sana satıldığını bilmelisin abi. Şu an bin otuz bir destek, bin kırk, pardon bin otuz bir diyorum. yüz otuz bir T L destek, yüz kırk altı T L direnç. yüz kırk altı T L'nin üzerinde kapatma yaparsa tekrardan yüz elli, yüz altmış bandı direnç arkadaşlar. yüz otuz birin altında kapatmada da yüz altı bandı destek, bilginiz olsun. Ee, biz yani nerede olursa olsun, hangi piyasalarda olursa olsun yükselen bir ürüne girmeyin arkadaşlar. Yani girmeyin abi, bırak beş x yapsın, on x yapsın, yüz x yapsın ya. Yükselmiş artık, kaçırmışsın, treni kaçırmışsın, treni atlamaya çalışma. BIST yüz burada arkadaşlar şu beş bin yüz yirmi iki hedefine doğru gidiyor. Burada bir çanak hedefi vermiştik geçen hafta yirmi iki Kasım'da kırılım geldiğinde. Buradaki hedefe doğru gidiyor beş bin yüz yirmi iki. E, şuradaki e, trend yapısı kırılmadığı sürece BIST yüz yani İstanbul borsasındaki yükselişler de devam edecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
E, şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Video like ve yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. E, gene güncel alım satımlarımı, analizlerimi Twitter'dan duyuyorum. Bir de F E T söylemiştim. Fedcoin. E, Fedcoin'de resmen ölü taklidi yapıyor. E, altı yüz yirmi altıdan aldığımı yazmıştım. Daha sonra altı yüz yirmilere kadar falan düştü. altı yüz onlara kadar falan düştü. Ee, şimdi şöyle Fedcoin'de öncelikle şuradaki direnç alanını kırması lazım arkadaşlar. Burası neresi? altı yüz kırk sekiz üzerinde bir kapatmayla birlikte e, diğer hedef altı yüz doksan dört, daha sonra yedi yüz yirmi bandı olur arkadaşlar. Fedcoin'in bilginiz olsun. Alta doğru destek noktası da Fedcoin'de arkadaşlar altı yüz bandı. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Herkese e, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.